Merhaba herkese, iyi günler, hoş geldiniz. Bugün pazar günü ve Avusturya'da çoğu insanlar pazar günleri aileleriyle geçiyorlar. Ne yaparlar? Tabii ki beraber yemek yerler. Öğle yemeğini saat 12'de genelde. Ondan sonra yaklaşık saat 4'te güzel bir kaffeejause yaparlar. Bu geleneksel bir şey. Kaffee, belki zaten tahmin etmişsinizdir, kahve demek. Jause'nin tam karşılığı Türkçe'de yok bence ama kahve saati denilebilir. Kahvenin yanında tatlı bir şey ya da bir kek eksik olmasın. Bu yüzden size bugün Avusturyalı bir kek nasıl yapılır göstereyim. Bunun ismi Wiener Guglhupf. Şimdi malzemelere bir göz atacağız. Şimdi göstereyim size. Burada 250 gram un var. Hem de 250 gram şeker lazım. Bu sefer pudra şekerini kullanıyorum. Eğer evde yoksa toz şekerini de kullanabilirsiniz. Başka ne lazım? 5 tane yumurta lazım. Burada yarım paket kabartma tozu var. Hem de içine bir tutam tuzu da ekledim. Burada bir paket şekerli vanilya var. Ve en son ne lazım? Schlagobers lazım. Bu sıvı bir krema. Bence büyük marketlerde bulabilirsiniz. 250 mililitre koymamız lazım bundan. Burada Schlagobers görebilirsiniz. Krema denilebilir. Şimdi yumurtaları ayırmamız lazım. Belki daha önce zaten yapmışsınız.
Tamam. Çökerteyim bunu. Şimdi görüyorsunuz yumurtaların beyazı burada ve yumurtaların sarısı burada. Şimdi pudra şekerini çoğu buraya koyalım. Ama biraz buraya da koyalım. Ve şekerli vanilya buraya ekliyorum. Tamam. Şimdi miksere geçtik. Başlayalım. Arada bunu hazırlanmamız lazım. Bunun ismi aslında Almanca'da Guglhupf. Belki sizde öyle bir şey var. Bilmiyorum, görmedim ama eğer yoksa bence internetten alabilirsiniz. Şimdi biraz tereyağı var burada. Bunu kullanıyoruz şu an. Ve böyle güzelce tereyağı ile nasıl söyleyebiliriz? Yani her yerde tereyağı olsun. Yapıştırmamak için ondan sonra. Tamam. Böyle kalsın şu an. Şimdi biraz un lazım. Un var, görebilirsiniz burada. Şimdi unu koyalım. Un biraz fazla oldu. Buraya koyarız. Tamam, böyle kalsın şu an. Şimdi fırını da çalıştırabiliriz. 160 derece olsun ondan sonra. Şimdi burada yumurtaların beyazı ve şeker içine koyduk. Hatırladınız belki. Şimdi küçük bir mikser ile böyle karıştırıyoruz. Türkçe'de bunun için nasıl söyleyebiliriz? Belki siz bana öğretebilir misiniz?
Tamam, oldu. Böyle kalsın şu an. Göstereyim size. Bunu daha sonra ekliyoruz. Şimdi krema ekliyoruz. Schlagobers. Dikkatli ve sadece biraz az. Ve biraz daha. Tamam, bu kadar. Tamam, şimdi unu ekleyebiliriz. Hem de kabartma tozu. Tamam. Tamam. Şimdi kek hamuru neredeyse hazır. Böyle bir şey lazım şu an. Böyle bir şey. En kullanışlı. Çünkü şimdi yumurtaların beyazı buraya koymamız lazım. Güzelce karıştırıyorum hamur. Böyle kalsın şu an. Şimdi kaseye koyalım. Böyle.
Bence gayet kolay bir tarifi. Siz de denebilirsiniz eğer isterseniz. Tamam. Ya da eğer siz kendinize yapmak istemiyorsunuz, hemen buraya gelin. Birazdan bu kek hazır olacak. Beraber yiyelim. Ne dersiniz? Şimdi fırına koyalım. Böyle. Böyle olmaz. Şimdi gördüm. Çünkü uzun zamandan beri böyle bir guglhupf yapmadığım için böyle bir şey var içinde. Bunu çıkartmam lazım galiba. Tamam. Şimdi oldu ama koyalım. Biraz daha beklememiz lazım galiba. Ama az kaldı. Biraz daha kalsın. Şimdi kekimiz hazır. Çıkarıyorum onu. Şimdi kekimizi göstereyim size. Şu an böyle görünüyor. Biraz daha dursun şu an. Ama tam soğuk olmadan önce çıkarıyorum onu. Şimdi bu yüzden biraz daha beklememiz lazım. Ama az kaldı. Umarım benimle bekliyorsunuz. Şimdi kekimiz biraz soğudu. Bunu gerek yok şu an.
Daha güzel bir tabak bulamadım maalesef. Şimdi buraya koyalım. Kekimiz burada. Ne dersiniz? Daha güzel bir tabak bulabildim şu an. Daha önce aklıma gelmedi. Şimdi şeker koyalım. Serpelim aslında, değil mi? Tamam, yeter bence. Şimdi işlerimiz bitti. Kekimiz burada. Görebilirsiniz. Çok uzun sürmedi, değil mi? Şimdi ailemi çağırabilirim. Ama büyük ihtimal gelmiyorlar sanırım. Çünkü çok spontan olduğu için zamanı yok sanırım. Ne yapalım o zaman? Belki başka bir misafir geliyor. Belki siz de gelin. Bekliyorum sizi. Belki güzel bir kaffeejause beraber yapalım. O zaman görüşmek üzere. Viyana'dan selamlar. Hoşça kalın, iyi pazarlar. Bye bye. Tschüss.